Evet gençler merhaba. Bu videoda sizlere yani yediden sekize geçenlere öneriler vermek istiyorum. Tabii ki bu vereceğim öneriler daha çok takviye almadan kendi başına çalışacaklar için olan öneriler. Çünkü takviye alıyorsan zaten sana gerekli önerileri veriyordur takviye aldığınız kişi. Şimdi yediden sekize geçerken bir kere ilk yapacağınız şey nedir? Panik yapmamak. Neden panik yapmayacağız? Çünkü süreç yeterince uzun. Yalnız burada bir şeyi unutmayalım. Evet süreç uzun ama süreç uzun diye de yapacaklarımızı ertelemememiz gerekiyor. Yani sen dersen ki o daha çok var dersen ne olur dersin ki işte Kasım tatilinden sonra yaparım. Yok işte Şubat tatilinden sonra yaparım. Yok Nisan tatilinden sonra yaparım. Yok iki hafta sonra yaparım. Buna benzer bir öğrencim vardı. Daha yeni geçen hafta PlayStation'ı kaldırdı. Sonra bayram geldi diye bir daha PlayStation oynadı. O zaman işin içinden çıkamazsın. Burada önemli olan şey nedir? Senin düzenli ve disiplinli çalışman. Panik yapmamaktan kastım, kastım budur. Yani disiplinli çalış, kaliteli çalış ve düzenli çalış. Şimdi burada tabii ki bizim için ilk etapta yediyi yeni bitirdiğimiz için dikkat etmemiz gereken şey nedir? yedinci sınıf kitaplarını bitirmektir. Neden yedinci sınıf kitaplarını bitireceğiz? Çünkü yedinci sınıf konuları sekizinci sınıf için bizim toplama çıkarmamız gibi. Yani yedinci sınıf konularını kullanarak biz sekizinci sınıf konularını çözeceğiz. Önce yedinci sınıf kitaplarını bitirmek. Çünkü yedinci sınıf kitaplarını bitirirsek eğer yedinci sınıf konularına hakim oluruz. Çünkü sekizinci sınıftaki konuları yapabilmek için bizim yedinci sınıftaki konulara hakim olmamız gerekiyor. Nedir onlar? Rasyonel sayılarda işlemler, eşitlik denklem çözümü, oran orantı, veri analizi. Bunların hepsi sekizde bizim kullanacağımız bilgiler. Hatta diğerleri de zaten bunlara dahil olan şeyler. Mesela tam sayılarda işlemler dediğimiz rasyonel sayılarda işlemleri yapabilmek için tam sayılarda işlemleri yapabiliyor olman lazım gibi. Şimdi dolayısıyla önce yedinci sınıf kitaplarımızı bitiriyoruz. Ondan sonrasında Zeka Küpü veya Tonguç Yayınları'nın yediden sekize kitapları var. Bunları çözebilirsiniz. Bunlar nasıl kitaplar? Mesela sekizinci sınıfta çarpanlar katlar konusu var. Ama konunun bir kısmını altıncı sınıfta gördünüz. İşte bu kitaplarda o altıncı sınıfta gördüğünüz kısmı kadar olan yerden sorular var. Dolayısıyla ne yapıyor? Sizi sekize bir hazırlamış oluyor. Onun için size e, bu kitapları çözmenizi öneririm. Zaten bu videonun sonunda bir tane sorum olacak.
O soruya yorumlarda doğru cevap veren üç kişiye zeka küpünün yediden sekize erken kayıt kitabını hediye olarak vereceğim. üç kişiye de sekizinci sınıf birinci dönem e, tekrar kitabını hediye vereceğim. Basamak Yayınları'nın. Yani bu videomuz çekilişi, tabii ki alttaki yorumlara doğru cevabı vermeniz gerekiyor. Bu yediden sekize kitaplarını çözün. Yaz tatili içinde beceri temelli bir tane yeni nesil soru bankası ama yedinci sınıfa ait çözmenizi istiyorum. Yani sekizinci sınıfa ait bir yeni nesil soru bankası normalde yaz tatilinde çözmenizi önermiyorum. Hani kendi başınıza çalışacaksınız. Sorularınız olacak. Şimdi soracak birisi olması lazım. Ve bu işin temelinde, matematiği yapabilmenin temelinde motivasyon, yüksek motivasyon önemlidir gençler. E siz şimdi kendiniz oturacaksınız, çalışacaksınız. Ondan sonra yapamayacağınız bir kitap alıp çözerseniz eğer moraliniz bozulabilir. Ve bozulan morali toparlamak da gerçekten kolay olmuyor. Onun için ilk önce yapabileceğiniz şeyler üzerinden gitmeniz gerekiyor. Şimdi diyelim ki siz kendi başınıza dediniz ki ben hazırlık yapmaya başlayacağım. Takviye almadan hazırlık yapmaya başlayacağım dedi. O zaman ne yapıyorsun? Benim kanalımda çarp, sekizinci sınıfla alakalı çarpanlar katlar konularının video anlatımı var. Bakın şu anda diğer konuları baştan sona kadar detaylı bir şekilde hiç anlatmadım ama çarpanlar katları detaylı bir şekilde aynı okulda işlermiş gibi anlattım. Dolayısıyla eğer sen sekizinci sınıf hazırlığına başlayacaksan yaz tatili için şunu yapabilirsin. Açarsın çarpanlar katlar o oynatma listesini. Zaten linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan tıklayıp oynatma listesine gidebilirsiniz. Oraya gittiğiniz zaman birinci videoyu izledim. Birinci videoda asal çarpanlar, işte çarpanlar, ondan sonra liste yöntemi, çarpan ağacı yöntemi gibi böyle alt başlıklar altında orada anlatıyor. İkinci videoda da bununla alakalı sorular var. Bu soru çözümlerini falan dinledim. İlk iki videoyu izledim, dinledim. Ondan sonra şunu yapıyorum bakın. Şimdi kendi başıma çalışacağım için yanımda iki tane kitabım olacak. Bunlar kolay kitaplar olacak. Çünkü konuları kendim öğreniyorum ve beni yıldırmaması gereken, konuyu öğretmesi gereken kitaplar olması gerekiyor. İşte nedir onlar? Zeka Küpü'nün kazanım soru bankası. Çok kolay ve her testinde bir kazanım olan bir soru bankası. Çok rahat çözebileceğiniz bir soru bankası. Onun için iki videoyu izledim. Ondan sonra hemen peşine o iki videodaki kazanımları içeren Zeka Küpü Kazanım Soru Bankası'ndaki testleri çözeceksin. Sonra bu çok kolaydı. Bir tane de orta halli Koray Varol Soru Bankası veya başka yayınlarının soru bankası. İkisinden biri ki ben Koray Varol'u tercih ediyorum. Alıp bir de buradan o videolarda izlediğin kısmı kadar olan yeri çözüyorsun.
Yapamadığın sorulara bakıyorsun. Ondan sonra üçüncü ve dördüncü videoya geçiyorsun. Yine aynı şekilde bu iki kitabı çözüyorsun. Çarpanlar katların tamamı bittikten sonra o zaman yeni nesil soru bankasından, sekizinci sınıf yeni nesil soru bankasından çarpanlar katlarla alakalı soruları çözebilirsin. Ama buradaki bizim ilk hedefimiz konuyu anlamak, kavramak. Sen şimdi bu videoları izledin. Bakın burada da yazdım zaten. Paylaştığım linkteki videoları izledikçe kazanım kitapları tamamlanacak. Konu bittikten sonra tamamı kolay bir yeni nesil soru bankasından yeni nesil çalışması yapılacak. Şimdi burada da önemli olan nokta şu. Sen kendi başına çalışacağın için buradaki bizim önceliğimiz çözümlü bir kitap olması. Mesela Hız Yayınları Matematik Uzmanı. Hem basit, aslında çok da basit değil ama örnek sorulara çok uyumlu, yani sınav tarzına çok uyumlu bir kitap. Hız Yayınları Matematik Uzmanı. Hem de tamamı video çözümlü. Dolayısıyla ben bunu tercih ediyorum. Ama sen fazladan çözmek istersen mesela Okyanus Yayınları Master Soru Bankası var. Bu da tamamı video çözümlü. Ama mesela bu matematik uzmanı kadar sınava yakın bir kaynak değil. Ama nedir? Kafa açar, yorum kabiliyetini geliştirir, analitik düşünceni geliştirir. Tercih edebilirsin. Çünkü tamamı video çözümlü. Bir de Probil Yayınları var. Bu da tamamı çözümlü ama P D F olarak çözümlü. Video çözümü yok. Ama soruları da çok güzel, hem de sınava yakın. Yani ben olsam Hız Yayınları matematik uzmanıyla e, Probil Yayınlarını tercih ederim yaz tatili için. Okul başladığı zaman da zaten öğretmeninden tavsiye alırım. Okul başladığı zaman e, size zaten e, yeterince destek olacaktır öğretmenleriniz. Bir de Yeni Nesil Soru Bankası olarak başka yayıncılığın küçük kitabını da alabilirsiniz. Onun da soruları güzel. Hem sınava yakın olanlar var, biraz uzak olanlar da var ama e, çoğunun zaten video çözümünü ben kendi kanalımda yapmıştım. Hatta ilk videolarım bunlarla alakalıydı. Sadece bazı soruları değişmiş olabilir. E, ama dediğim gibi öncelikli tercihim Hız Yayınları Matematik Uzmanı ve Probil Yayınları. Bunları çözebilirsiniz. Tıkandığınız yerde de danışabilirsiniz. Yani bana danışabilirsiniz. Kendi öğretmeniniz varsa ona danışabilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Burada unutmamanızı istediğim bir şey de ihtiyacınız olan bir konu anlatımında veya soru çözümünde benden destek alabileceğinizi unutmayın. Sen diyelim ki çarpanlar katlar konusunu çalıştın. Bitti. Kitaplarını da çözdün, anladın. Üslü ifadelere geçeceksin. Bana ya YouTube'da yorumlara yazabilirsin. Sürekli orayı kontrol ediyorum çünkü. Ya telefonumu biliyorsan WhatsApp'tan yazabilirsin veya Instagram'dan yazabilirsin.
Her türlü ulaşabilirsin. Bana de ki hocam ben çarpanlar katları bitirdim. Üslü ifadelere geçeceğim. Onu da konu anlatımını yapar mısınız? Ben zaten ilerleyen zamanda bunu yapacağım. Ama sen benden talep edersen ben bunu öne çekerim. Ne olur sen beklemeden işini yürütmüş olursun. Benim sağlığım ve vaktim müsait olduğu müddetçe size bu anlamda dönüş yapmaya çalışacağım. Hem konu anlatımı olarak dediğim gibi üslü ifadelere geldim. Hocam üslü ifadeleri anlatır mısınız dedim. Uygun bir zamanda üslü ifadeleri anlatırım. Buyur devam et derim. Veyahut da soru çözüyorsun. Anlamadığın sorular var, yapamadığın sorular var. Bütün soruların tekli tekli fotoğrafını çekip benimle paylaşırsan ben müsait oldukça onları size çözüp sizinle paylaşırım. Sorumuza gelince de sorumuz da işte bu. yirmi kişilik otobüste yirmi kişi var ve toplanan para da yirmi T L. Bir erkek yolcunun ücreti iki T L, bir kadın yolcunun ücreti sıfır yetmiş beş kuruş, daha doğrusu sıfır yetmiş T L. Onu yanlış yazmışım. Bir çocuk yolcunun ücreti de sıfır otuz T L, yani otuz kuruş. Bu otobüste kaç kadın, kaç erkek ve kaç çocuk yolcu vardır? Sorumuz bu. Bakın toplam yirmi kişi var. Şunu söyleyeyim, bir ayrımcılık derdim yok. Sorunun çevrilmiş hali, orijinal halinde fiyatlar bu şekilde olduğu için böyle verdim. Şunu söylemeyin sakın. Neden erkekler iki lirada kadınlar yetmiş kuruş diye. E, o tamamen sorunun orijinalinden kaynaklı. Soruyu ben kendim yazmadım. Dediğim gibi YouTube videosunun, yani bu izlediğiniz videonun yorumlar kısmına doğru cevap, cevabı verenler arasından üç kişiye zeka küpü yediden sekize erken kayıt kitabı ve üç kişiye de basamak yayınları sekizinci sınıf birinci dönem tüm dersler kitabı hediye edeceğim. Kendinize iyi bakın. Yolunuz açık olsun. Bu maraton sizin için keyifli geçsin.